Doktor Ovi nasıl?
Durumu oldukça ciddi. Bu bebeğin gelişimini ciddi şekilde etkileyebilir.
Evet baba. Tamam baba.
Bay Deşmuk, bir an önce Doktor Onir'i bulmalısınız. Kızınızı o kurtarabilir.
Evet, burada işim bitti. Şimdi çıkıyorum. Evet, tören için orada olurum.
Arjun, ne olursa olsun Doktor Onirdat'ı bulmalıyız.
Şu hastanı tanımayı isterdim. Onunla daha yeni tanıştın ama benden daha önemli oldu.
Karısının durumu pek iyi değilmiş. O durumda bile sürekli olarak Mumbai'ye gitmesi gerektiğini söylüyordu. Öyle görünüyor ki bu koca dünyada karısını bu kadar seven tek koca ben değilim.
Baş Tacım yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.